Merhaba, ben Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Nükleer Tıp Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Ömer Ugur.
Nükleer tıpta uygulanan tedavileri diğer tedavi yöntemlerinden ayıran özellikler nelerdir?
Hastalıkların tedavisinde cerrahi, ilaç tedavisi ve radyasyon tedavisi uygulanabilir. Radyasyon tedavisi ya dışarıdaki bir radyasyon kaynağından gelen ışınların vücuttaki hastalıklı dokuyu yok etmesi şeklinde olabilir veya nükleer tıpta uygulandığı şekliyle radyoaktif işaretli özel ilaçların hastaya ağızdan veya damar yoluyla verilmesinden sonra bu özel ilaçların hastalık dokuya giderek hastalık dokuyu radyasyon vererek yok etmesi prensibine dayanır. Nükleer tıpta kullandığımız radyoaktif işaretli ilaçları hedefini nerede bulursa olsun yok edecek sihirli mermilere benzetebiliriz.
Nükleer tıbbın tedavisinin diğer tedavilere göre avantajları nelerdir?
Nükleer tıpta kullanılan bu sihirli mermiler sadece hastalıklı dokuya gidip hastalıklı dokuya radyasyon vererek onu ışınlar. Vücudun diğer organlarına gitmediği için vücutta yan etkileri son derece azdır. Nükleer tıpta vereceğimiz tedavi öncesi hastaya bir görüntüleme yaparız. Eğer bu görüntülemede daha sonra tedavide vereceğimiz ilacın dokuya yeterli oranda gideceğine görürsek o zaman yüksek dozda tedaviye geçeriz. Daha doğrusu hastanın tedavisini kişisel, özel bir tedavi haline getirmiş oluruz.
Nükleer tıpta hangi hastalıkların tedavisini yapabiliyorsunuz?
Nükleer tıpta ağırlıklı olarak iyi ve kötü huylu tiroid bezi hastalıklarını, lenf bezlerinden kaynaklanan lenfoma dediğimiz lenfoma tümörünün tedavisini, karaciğer tümörlerinin tedavisini, romatizmal kemik eklem hastalıklarının tedavisini, metastatik kemik hastalığı dediğimiz kanser metastazı nedeniyle oluşan kemik ağrısının tedavisini, nöroblastom dediğimiz bir çocukluk çağı tümörünü ve nöroendokrin kökenli tümörlerin tedavisini uyguluyoruz.
Nükleer tıpta tiroid hastalıklarının tedavisi nasıl yapılıyor?
Tiroid bezi hastalıkları, iyi huylu tiroid hastalıkları ki bunlardan halk arasında zehirli guatr dediğimiz hipertiroidi hastalığının tedavisi nükleer tıpta radyoaktif iyot kullanılarak yapılabilir. Hipertiroidi veya zehirli guatr kanda tiroid hormon düzeylerinin artması durumudur.
Bu hastalığın tedavisi hastalığı oluşturan nedenlere, hastanın yaşına ve cinsiyetine göre değişebilir. Cerrahi, ilaç tedavisi ve radyoaktif iyot tedavisi tedavi seçenekleri içindedir. Radyoaktif iyot tedavisinde normalde gıdalarda aldığımız iyodun radyoaktif formu olan iyot 131 ile tedavi veririz. Verdiğimiz iyot 131 veya halk arasında atom tedavisi denilen tedavi ağızdan hastaya verilir. Bu verdiğimiz radyoaktif ilaç sindirim sisteminden emildikten sonra boyunda tiroid hormonlarını salgılayan tiroid bezine gider ve tiroid bezinde hastalıklı dokuyu radyasyon vermek suretiyle yok eder.
Radyoaktif iyot tedavisinin yan etkileri var mıdır?
Yaklaşık 50 yıldır dünyada zehirli guatr tedavisinde radyoaktif iyot uygulanmaktadır. Verilen radyasyon miktarı son derece azdır ve sadece tiroid bezine gitmesi nedeniyle verdiğimiz ilacın vücutta normal organlara son derece az radyasyon verilir. Nükleer tıp hekiminiz sizin için uygun olan dozu size uygulayacağı ve tedavi öncesi sizi gerekli uyarılarla önlemleri alacağı için vücuttaki normal organların alacağı doz ve dolayısıyla yan etkisi son derece azdır.
Radyoaktif iyot vücuttan nasıl atılır?
Radyoaktif iyot yarı ömrü 8 gündür. Vücuttan idrar yoluyla, çok az miktarı da gayta yoluyla atılır. Verilen tedavi 10 gün ila 1 ay sonra vücuttan tamamen atılacaktır. Verilen tedavi dozunun miktarına bağlı olarak eğer yüksek dozda bir ilaçla hastalığınızın giderilmesi gerekiyorsa çevreye yayacağınız radyasyonu azaltmak ve normal toplum bireylerini korumak amacıyla 2-3 gün kadar hastanede özel bir odada kalmanız gerekebilir.
Karaciğer tümörlerinin tedavisi nükleer tıpta nasıl yapılır?
Primer dediğimiz karaciğer dokusundan kaynaklanan veya metastatik dediğimiz vücuttaki diğer kanserlerin karaciğere sıçramasından kaynaklanan karaciğer tümörlerinin nükleer tıpta tedavisi mümkündür. Bu amaçla kasıktan bir kateter yardımıyla karaciğerde tümörü besleyen damara ulaşıp tümörü besleyen damardan küçük mikrokürecikler tümörün içine enjekte edilir. Bu mikrokürecikler tümörde kalarak tümör dokusuna radyasyon vererek tümör dokusunun hasara uğramasını ve yok olmasını sağlar.
Lenfoma kanserinin nükleer tıpta tedavisi nasıl yapılır?
Lenf bezlerinden kaynaklanan lenfoma tümörünün tedavisinde kemoterapi ve radyasyon onkolojisi tarafından uygulanan eksternal radyoterapi dediğimiz tedaviler öncelikli tedavilerdir. Bu tedavilere dirençli hastalarda nükleer tıp tedavileri gündeme gelir. Tedaviye dirençli hastada tümör yüzeyindeki spesifik özgül antijenlere karşı geliştirilen antikorlar radyoaktif maddelerle işaretlenip hastaya verilir ve tümörün yok olması sağlanır.
Romatizmal eklem hastalıklarının tedavisi nükleer tıpta nasıl yapılır?
Romatizmal eklem hastalıkları arasında sayılan romatoid artrit, pigmente villonodüler sinovit gibi hastalıkların veya bir kan hastalığı olan hemofilinin eklem tutulumu dediğimiz hemofilik artropati hastalığının tedavileri nükleer tıpta yapılabilir. Bu amaçla eklem içine radyoaktivite ile işaretlenmiş ilaçlar verilir ve eklem yüzeyindeki sinovium dediğimiz zar bu ilaçlarla radyasyon verilmek suretiyle yok edilerek hastalık giderilir.
Metastatik kemik ağrısı ne demektir? Nükleer tıpta tedavisi nasıl yapılır?
İleri evre kanser hastalarında kemik metastazına bağlı şiddetli ağrılar olabilir. Bazen bu ağrılar ağrı kesicilerle ve narkotik analjezik dediğimiz morfin türevleriyle dahi giderilemeyebilir. Bu olduğu zaman nükleer tıpta kullandığımız radyoaktif işaretli ilaçların damar yoluyla verilmesi suretiyle bunların kemiğdeki hastalıklı dokuya giderek ağrıya neden olan ışıma yoluyla ağrıya neden olan hastalığı yok ederek hastanın ağrısını gidermek mümkündür.